Fazbear, yani kısacası Five Nights at Freddy's oynayacağız. Ama tabii ki gerçek olan değil. Minecraft'ta modunu yükledim. Sizce bunu normalde koyabilir miyim? Bunların sizce var mı Minecraft'ta? Bu da kanıtı işte. Şu şekilde oluyor. Bunlar aslında tuzak kapısı olarak biliniyor. Şu şekilde arkadaşlar. Animatronikler var mı bilmiyorum. Yoksa sahtesini yapacağım mecbur. De arayacağım da. Yani karakterler büyük ihtimalle var ama bakacağız. Neyse. Önce güvenlik odasını yapmayı düşünüyorum ben. Güvenlik odası kısa yani. Büyük büyük olmaması gerek. Şu kadar yeterli galiba. Ama arkadaşlar her ayrıntıya kadar yapmıyorum ha. Yani o kadar da değil, her ayrıntıya kadar değil. Masa falan değil. Minecraft'a göre bir masa yapıyor. Yettiği kadar yani. Tabi modern fırça modum var. Ondan da yapabilirim. Elektrik, yani elektrikli kapı yok. Bir cam alayım. Şunu şuraya. Tamam. Ya bu camı koymak da çok zor ya. Arkadaşlar yeni bir tane kanal buldum. Five Nights at Freddy's hem de Minecraft'ta yapmış. Adı, ad, kanalın adı Eranya. Eranya bak. Bir tane kıyak geçirme. Dur. Şunu isabetlemek için şu şekilde yapmam lazım. Bir blok kaçırdık. Şöyle şuradan kapıyı açalım. Zor olacak biraz ama deneyeceğim tabii ki. Evet, şu şekilde koyuyoruz. Neşe mi? Güzeldi mi?
Burayı da şöyle kapatalım. Arkadaşlar haberiniz olsun, bu video argo olur. Argo dediğim yani bir belirli bir yaştır. Mesela yedi yaşından büyükseniz tam bu videoyu izleyebilirsiniz. Animatronikler şuradan geçebilir tabi. Gerçi animatronik siz olacaksınız. <laughs> Bu yüzden siz, sizin geçebileceğiniz kadar ayarlayacağım. Şurayı da bir değişiklik olsun diye şöyle yapacağım. Dedim ya, aynısına kadar yapmayacağım. Siz gelirsiniz artık moda. Zaten geldiğinizde de mod zaten yukarıda gözüküyor. Şunlar da arkadaşlar yosun taş tuğla diyor da bu bildiğin şey. Ne desem? Ben nasıl desem? Ben hemen kırıp geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şu şekilde kırdım. Ben burayı da hemen doldurup geliyorum. Evet, burayı da doldurdum. Haberiniz olsun, bu eski sunucularıma benzemez ha. Bunda mod, bunda mod kullanıyorum, özel bu. Şöyle tavanda koyayım. Şu tarafı da hemen koyuyorum. Evet. Kısacası böyle oldu. Bir tane ışık koyayım. Led ışığım nerede benim? Hı, burada. Hı. Evet arkadaşlar. Bir de Golden Freddy yapmak biraz zor olacak ama yapacağım bir şekilde. Arkadaşlar şuradan şöyle bir koridor var. Ama koridor yani çok uzun olamaz. Şu kadar yeterli yani. Bir koridor yani, bir koridor yani. Ne kadar uzun olabilir? Pardon, ne kadar geniş olabilir? Yani oyunda en en az bu kadardır. Koridor. Ben şurayı da hemen halledip geliyorum ama tamam. Arkadaşlar zemini yaptım. Şu şekilde oldu. Şimdi ben şuraları da halledip geliyorum. Arkadaşlar şu koridoru da tamamladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şurayı da kapatalım.
Dur, şuraya şey yapmayı unuttum. Şurayı kapatırken de size bir şeyler söyleyeyim. Arkadaşlar mesela reklam değildi bu arada. Şey ben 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 bir tane Five Nights at Freddy's mekanı yapmıştım. Ama modu yoktu yani. Şeydi bayağı. Bir şeydi. Yani animatronikler yoktu. Şey vardı mesela. Mesela F NAF iki ve F NAF bir birleşmiş gibi hafif. Yani sahne falan filan var işte. Ama şey yani. Kötü yani. Gerçek oyuna benzemiyor. Bir de kamerayı bulamadım. Kamera bulamadığımdan arkadaşlar size şöyle bakarak bakarak izleyeceğim. Siz, siz de elinizde isterseniz kostümünüzü değiştirebilirsiniz. O şekilde daha gerçekçi olur. Bir de isterseniz şey alın. Netherite, Netherite kılıç alın. Geldi üç, bak şöyle olacak bak. Şurada şu şekilde bekleyeceksiniz. Ben şurada bak diyelim bak bir şeyle uğraşıyorum. üç saniye bekleyeceksin. bir, iki, üç. Yoksa gireceksin böyle beni öldüreceksin. Ama üç saniye dolmadan girerseniz vallahi şey olur. Güzelim vallahi. Güzel. Güzel. Bir de yorum bir, bir de yorumları kapatırım bak. Yorum yazamazsınız. Güzel oluyor mu bu arada? Siz yorumlarda puan verin. Bu, bu videoda yorumlar açık. Evet, sahne bayağı bir büyük oldu. Animatronikler şanslı. Şanslı animatronik. Keşke, keşke şey ekleyebilseydim ya. Neyse ben burayı durdurmayayım çünkü burası çok uzun sürer.
Şimdi burayı sahneye kurmasamaydım mı? Kurmasaydım mı acaba ya? Arkadaşlar çünkü direkt buradan gelip direkt odama gidiyor burası. Bu yüzden yani şura arkalara falan sahne yapacağım. Aslında burası şey olabilir ha. Bu yemek yemek alanı. Hı hı, yemek alanı. Heh, koyun git. Bu kadar yeterli ya. Devam. Çok yaptım. Neyse. Silerim sonra. Dur lan sen. Seni hapsedeyim de gör. Vallahi seni boşluğa bırakarım ben. Hoppa. Bunu da ölecek bak. Bunda. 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 Gel buraya. Bak siz de bu koyun gibi geleceksiniz. Heh, öldü. Ama bak beşinci kat geceye kadar dayanamazsanız artık oynayanlar bilecek. Videonun sonunda da şey yapacağım. Haberiniz olsun. Sunucunun adını söyleyeceğim. Çünkü daha sunucuyu oluşturmadım. Bugün mesela arkadaşlar yirmi Kasım bugün. Bugün yirmi Kasım Perşembe günü. iki bin yirmi beş. yirmi, unutmayın bak. yirmi Kasım. Bu bugün yirmi Kasım iki bin yirmi beş Kasım tarihi. yirmi beş Kasım iki bin yirmi beş Perşembe bugün. Yani pazartesi pazartesi hesaplarsak cuma, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi. Yani toplam bundan dört toplam dört gün sonra akşam Minecraft'a giriyorum, haberiniz olsun, saat yedide. Girin abicim.
Siz, siz normalde yataklar koyacağım şeyi. Orada doğacaksınız. Yataklar şeye koyacağım işte. Sahneye yatak koyacağım. Doğum noktası olarak oraya ayarlayacak. Siz de orada, siz de orada, siz de orada kalkacaksınız. İşte gece beşe kadar. Yani toplam Minecraft'a göre beş gece geçiriyor. Oh be, sonunda uyudu. Uyu bebek uyu. Git lan. İnek git şuradan. Adamın asabını bozma, git şuradan. Arkadaşlar boş bir yer varsa. Heh, şurada var. Nerede? Netherite kılıcım benim? Oha, mikrofon bile var.
Aslanım.
Sen. Evet babaşım. Pardon arkadaşlar. Yanlışlıkla baba babaş dedim. Az önce az önce videoyu durdurup babası kaçtı oynadık. Bir garip işte işte böyle iş. Garip. Evet. Şöyle altını kazalım. Ne koyacağım tahmin edin. Onda elmas blok bu arada yok. Evet. Bitti. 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 Şurayı ışıklarla donatacağım. Neden? Çünkü neden olmasın? Evet, şimdi de kapatıyoruz ve hiç anlamı kalmıyor. Bu şekilde mantıklı bir şey yapabilirsiniz. Hiç anlamı kalmıyor.
Burayı yapmak çok uzun sürecek. Dur bu iyi. Sabah daha güzel görünüyor. Uyuyamadım. O sırada benim karakter. Hocam uykum yok. Bunu şu denesem yok. Bu çok büyük oluyor. Sebil sus Sebil. Sebil dediğim yani. Ne olduğunu birçoğunuz anlamıştır. Anlamadıysanız bile abiniz size anlatır. Ya da ablanız, babanız, anneniz de anlatabilir. Onlar da biliyordur ne olduğunu. Keşke, keşke kırma modu olsa ya, hızlıca kırabilsek. Dur oyun ayarlarından bir şey yapacağım ama bunu hiçbirinizin görmemesi lazım. Evet, değiştirdim. Yeri galiba şu şekilde. Evet, bu da böyle daha hızlı. Biraz zor. Şu şekilde kırıyoruz. Evet. Önce bir kıracağım şuraları, sonra tekrar o ayara geçeceğim. Biraz uzun sürecek ama çünkü kontrollere daha alışmadım. Bir de arkadaşlar tabletten oynamak ayrı bir zor. Elleriniz kanıyor. Diyeyim ben. Küçük eller. Ger gerçi ben gerçi ben uzun boyluyum. Sınıftakilere göre benim elim bir hayvan eli. Arkadaşlar inşaat alanına çevirdim burayı. Yine gördüğünüz gibi. Ya. Kontroller zor. Size, size görünüyor mu tam emin değilim ama. Dur şuraları kırayım. Kırmak kolaymış. Şimdi kırma. Şekilde kıralım. Koymada şöyle. Hayır. O kadar da keyfine bak.
Yeni ayarlara alışmak biraz zor oluyor. Bir de bir de demiştim yakın doğum günümde yüzümü göstereceğim. Merak etmeyin, doğum günümde şey değil. Bu şey de değil yani. Bugüne göre şey değil. Yok, uzak diyeceğim şimdi. Ama uzak değil. Yani. Yakın bir zamanda. Heh, söyleyemedim. Çok odaklanmıştım şu ayarlara alışmaya. Yakın bir zamanda. O, dört Ocak'ta benim doğum günüm, haberiniz olsun. Ama yorumlardan doğum günümü kutlayabilirsiniz. dört Ocak günü video atacağım. Unutursam diye bu videoda izleyerek hatırlayabilirim. Yavaş yavaş alışıyorum kontrollere. Ama dört Ocak'ta belki tabletimin şarjı olmayabilir. Neyse. Şarj etmeye çalışıyorum. Ne yapayım?
İyi akşamlar. Abim Armağan'ın gezisi başlamış.
Hop.
Ee, bugün
Evet arkadaşlar, tamam. Mimik.
Şaka yapıyorsun. Nereden
Mimik.
Bakalım
Ayarları görebiliyor musunuz? Tam emin değilim. Bu arada şekilli şekilli yapıyorum ben. Hop neşi.
Yarın devam mı Tahir?
Arkadaşlar galiba bu çok uzun sürecek ya. Ben bunun ben bu galiba bu seri üçüncü bölüme kadar gider arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar bu burada bitiriyorum. İkinci bölümü sonraki videoda. Yarın sonraki videoyu sab sabah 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 ikide atıyorum. Haydi bay bay beyler.